Ramazan-ı Şerif'te yapabileceğimiz birçok amel var kıymetli Müslümanlar. Bunların başında ilk sırada Kur'an-ı Kerim geliyor. Ramazan Kur'an'ın nazil olduğu aydır. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi'nde ayet ayet inmeye başladı. İşte bundan dolayı da Ramazan-ı Şerif'te çokça Kur'an okumak lazım. Normalde Kur'an'ın her bir harfine on sevap var iken Ramazan-ı Şerif'te her bir harfine yüz sevap vardır. Sadece Besmele'de on dokuz harf var, bin dokuz yüz sevap vardır sadece Besmele'de. Bizim sevap hanemizi çokça doldurmamız lazım. Çünkü kıyamet gününde şu tutamadığımız dilimiz yüzünden belki de müflislerden olacağız. Efendimiz diyordu ya, "Etedrûne mel müflis?" Müflis kimdir biliyor musunuz iflas eden? Parası olmayan, malı kalmayandır ya Resulallah. Benim ümmetimin müflisleri namazını kılmış, orucu tutmuş, zekat vermiş, hacca gitmiş, umre yapmış, sadaka vermiş. Bütün bunların sevaplarını almış gelmiş mahşer gününde hepsinin sevaplarını almış ama birinin gıybetini etmiş, o alacak. Öbürüne Resulullah Aleyhisselam aynen böyle buyuruyor. Birinin gıybetini etmiş, öbürüne sövmüş, öbürüne hakaret etmiş, öbürüne iftira etmiş, öbürünü dövmüş. Bütün bunlar gelecekler mahşer günü haklarını alacaklar. Hiçbir sevabı kalmayacak. Aksine yetmeyecek sevapları karşıdakinin günahını yüklenecekler. O yüzden biz ne yapalım? Şimdiden sevap hanemizi çokça dolduralım. Ramazan-ı Şerif'te bu çokça kolaydır. Çünkü Ramazan'da bir farzı yapana yetmiş farzı işlemiş gibi sevap veriliyor. Bir nafileyi yapana bir farzı işlemiş gibi sevap veriliyor. Her amelin karşılığı yüzle mukabele buluyor. Her amel yüzle çarpılıyor. Onun için nafile ibadetlerimizi çoğaltalım. Özellikle Kur'an-ı Kerim'i dinlemeyi, Kur'an-ı Kerim'i okumayı ihmal etmeyelim. Çünkü bu ay Kur'an ayıdır. Kur'an-ı Kerim kıyamet gününde ne olacak? Allah'ın izniyle bizlere şefaatçi olacak kıymetli Müslümanlar. Oruç ile Kur'an kıyamet gününde o kadar mükemmel şekilde insana yaklaşacak ki ikisi birlikte olurlarsa Allah'ın inayeti, Allah'ın yardımıyla onların şefaatinin önüne hiçbir şey geçemeyecek. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki Cebrail Aleyhisselam Ramazan'ın her gecesinde benimle buluşur ve karşılıklı mukabele okurduk. Cibril Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselam'a kavuştuğu zaman Peygamber Efendimiz hayır bakımından salı verilmiş rüzgardan daha cömert olurdu. Oruçla Kur'an diyor Peygamber Aleyhisselam kıyamet gününde kula şefaat edecektir. Şöyle ki oruç, ey Rabbim ben onu gündüzleri yemekten ve şehvetlerden men ettim. Haram nazar etmedi, şehvetle bir harama bakmadı. Ya Rabbi ben onu gündüzleri imsaktan iftar vaktine kadar yemekten ve şehvetlerden men ettim. Onun için beni onun hakkında şefaatçi kıl diyecektir. Kur'an ise Ya Rabbi ben onu geceleri uykusuz bıraktım. Geceleri kalktı, beni okudu, kıraatte bulundu, tilavette bulundu ve benimle amel etmeye çalıştı. Beni de onun hakkında şefaatçi kıl diyecektir. Kıyamet gününde bir münadi her amel edene amelinin karşılığı fazlasıyla verilecektir. Ancak Kur'an ve oruç ehli olanlara ecirleri, sevapları, mükafatları hesapsız olarak verilecektir. Böyle yüz tane, bin tane, on tane değil, hesapsız olarak verilecektir. Rabbul Alemin buyuruyor. Küllü ameli İbni Adem leh illa siyam fe innehu li ve ana eczi bi. Adem oğlunun yaptığı her amel kendisi içindir ama oruç müstesna. O benim içindir. Karşılığını kimse yazamaz. Karşılığını melekler dahi veremez diyor. Rabbul Alemin bu Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde tutarak, ihya ederek idrak etmeyi cümlemize nasip eylesin. Allahu Teala cümlemizi Ramazan'ın ve Kur'an-ı Azimuşşan'ın şefaatçi olduklarından eylesin. Kur'an-ı Kerim'i okuyamıyorsak bile Kur'an'ı dinleyelim. Televizyondan, radyodan oturalım, sükunetle dinleyelim. Bunu yapamadığımız zamanlarda açalım Kur'an'ı, Kur'an'ı seyredelim. Kur'an'a bakalım. Çünkü Kur'an'a sadece şöyle bakmak bile sevaptır kıymetli Müslümanlar. Okumak kadar olmasa da Kur'an'a bakmak bile sevaptır. Kur'an'ı alalım elimize ya. Alalım şöyle bir kalbimize bastıralım, açalım, bir yüzümüzü sürelim. Kur'an'la hemhal olalım. Bunu yaparsak inşallah belki Kur'an'ı öğrenme, okuma isteği doğar içimize. Öğrenmediğimiz şey kalmadı. on sene, belki on beş sene üniversiteyle beraber belki yirmi sene okullar okuduk. Nice kitaplar okuduk ama bize gönderilen bir kitabımız var, Kur'an. Bundan gafil kaldık. Yaşımız kaç olursa olsun Kur'an'ı öğrenmek mümkün. Yeter ki insanda istek olsun, yeter ki insanda Kur'an'a bir aşk, bir muhabbet olsun. Rabbim aşkımızı canlı ve diri tutsun. Allahu Teala Kur'an'a olan sevgimizi, muhabbetimizi diri tutsun. Rabbul Alemin Kur'an'ı öğrenmeyi, okumayı, anlamayı, yaşamayı cümlemize nasip eylesin.